Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün size BADLİON'dan ban kaldırmayı göstereceğim arkadaşlar. İnşallah bu vereceğim bilgi işinize yarar yani. Arkadaşlar hemen şöyle badion.net'e giriyorsunuz. Ben şu an Minecraft'ı açamadım. Açmadım daha doğrusu işte. İnternetim çünkü çok yavaş. Cidden serverlara bile girmiyor yani, o derece. Arkadaşlar BADLİON dün gece benim haksız yere banladı abi. Musa'yı da zaten haksız yere banlamıştım. Çocuk sol klik tıklıyordu hani, ban yemişti. Canlı ban yemişti gözümün önünde. Zaten video çekmişti hatta. Onun videosu da var anne. Atabilir. Belki bilmiyorum. Neyse. Öyle. Abi ben çarım zaten kimsede yok benim. Musa'da var bir tek yani. Başka kimse yok arkadaşlar ve hani dün girdim arkadaşlar. İşte gece değil bu arada, akşam girdim yani bir 10 9-10 gibi girdim. Ve ban falan dedi yani, hani ban yemişim cidden, bayağı üzüldüm. Zaten BADLİON'u da çok seviyordum, nasıl ban yedim falan üzüldüm. Neyse arkadaşlar, ben hemen zaten internet hızım da yavaş, direkt upload'a koyacağım bu videoyu. Şuradan badion.net'e girdikten sonra şu info'ya tıklıyorsunuz. Şurada yazar zaten. Info'ya tıklıyorsunuz. Apples. Tamam, buradan New Apples çıkıyor. Bu arada şuraya da kayıt olmanız lazım. Burada login çıkar hani kayıt olmamışsınız. İşte oraya çarınızın adını falan yazacaksınız. Şifre yazacaksınız işte. Öyle olacak, hani Outlook'unuzun şifresini falan da yazarsanız hani daha iyi olur. Benim şeyim mesela bakın 21 görüntülenme olmuş. Ben açtım yani. Forum açtım. New işte ona tıklıyorsunuz. Bu böyle seçenekler çıkıyor iki tane. Yani no guilt, yani diyor ki hani suçunu kabul ediyor musun diyor. Bu arkadaşlar bu suçunu kabul ediyorsun oluyor. Arkadaşlar suçunuzu kabul edin çünkü hani benim mesela şöyle oldu. Ben direkt girdiğim gibi direkt kendiliğinden ban yemişti yani haksız yere. Yani ben tam hani ben makro falan açmadım ama buna dair kanıtım var mı? Yok. Bu yüzden ne yaptım ben? Dedim ki evet suçluyum dedim. Yani suçumu kabullendim. Bu da suçunuzu hani kabul etmezseniz, hani makro cidden kullanmadıysanız benim gibi hani SS'i de varsa, işte video kaydı falan da varsa hani bunu da yapabilirsiniz. Hani sağlam deliliniz olması lazım ama sağlam deliliniz olmazsa 2 ayda falan banınız açılır. Neyse ben şunu seçiyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Bunu seçtikten sonra önünüze bir yer geliyor. Şöyle durun bir dakika. Bir daha bekliyorum. Şuna gireyim ben. Böyle bir yer çıkıyor. Bakın ben bayağı yazı yazmışım hani, hatta YouTube kanalıma falan da vermiş burada ama hani dün açtım zaten. Bugün de saat zaten görüyorsunuz 18:36 yani. İşte öyle arkadaşlar, hani böyle bir yer çıkıyor. IP ban yemişim gördüğünüz gibi. Biri report etmiş galiba benim. Haksız yere böyle ban yemişim. Suçumu kabulleniyorum işte. Böyle buralarında bayağı bir şey yazmışım işte ben de. Cidden ama sinirlenmiştim ama. Neyse, suçumu kabullendim en azından. Yani hani banımın çabuk açılması için. Hani bu suçunuzu kabullenirsiniz. En geç banınız en geç bir haftaya açılır arkadaşlar. Böyle bir yer çıkıyor işte. Buralara hani yazı yazabilirsiniz şuradan. Böyle yazı yazabilirsiniz. Böyle de gönderebilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, inşallah güzel bir bilgi vermişimdir size. İnşallah işinize yaramıştır ve banınız açılmıştır. Dediğim gibi hani <clears throat> hemen banınız açılmaz arkadaşlar. Yani bayağı bir en geç bir hafta dediğim gibi, en geç ama. <clears throat> Ben de bu arada ilk defa yapıyorum bunu. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve şunu söyleyeceğim. Yarına çok güzel bir video geliyor cidden. Farmant videosu çektim. Belki de şey videosu geliyor. Yani <laughs> şimdi söyleyeyim bunu. Hani bayağıdır video gelmiyordu çünkü 4-5 gündür. İşte ya Farmant gelir arkadaşlar ya da Lucky Block SC gelir. Şeyle çektiniz. Akif vardı. Akif bilenler bilir Musa'nın kanalından. Akif ve Musa ile çektim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.